Merhabalar. Ee, daha önceki konuşmalarımda özellikle çocuk edebiyatının önemine vurgu yapmıştım ve demiştim ki edebiyat bir sanattır. Ee, çocuk edebiyatı da doğal olarak bir sanat dalıdır. Ee, sanatın önemine vurgu yapmıştım ve sanatla ilgilenmenin, yoğun biçimde ilgilenmenin kişinin karakterini olumlu yönde değiştireceğinden söz etmiştim. Bu nasıl olur? Ee, birincisi sanatın işlevini yağmura benzeterek açıklayacağım. İkincisi de e, sanatla ilgilendiğimizde karakterimiz nasıl etkilenir, nasıl değişir, hangi yönde değişir, ona vurgu yapacağım. Şimdi özellikle ben çocuklar için bu konuşmalarımın dozunu, düzeyini ayarlıyorum ama kesin olarak biliyorum ki pek çok yetişkinlerim, yetişkinimizin de bu konuşmalarımdan alabileceği güzel sonuçlar vardır. Şimdi sevgili çocuklar, sevgili öğrenciler, yağmuru düşünün. Yağmur ağacın ya da bitkinin, burada ağaç diyelim, ağacın köküne iner yağmur ve orada bizim görmediğimiz bazı önemli işler yapar. Nedir onlar? E, topraktaki madensel maddeleri ve mineralleri su çözer, sıvılaştırır. Böyle olunca da örneğin ağaç demiştik ya da bitkiler için, hepsi için geçerlidir. E, ağacın kökleri o e, madensel maddeleri ve e, mineralleri, ki bunlar hani bizim vücudumuza giren vitaminler gibidir, emer ve kökler gövdeye gönderir, gövde dallara, yapraklara gönderir ve yapraklarda güneşle de birleşince fotosentez olayı gerçekleşir ve o madensel maddeler, mineraller bitkiye yararlı hale gelir. Aynı şey sanatın insan benliğindeki etkisi de aynı bu şekildir. Ee, ne kadar çok sanatla ilgilenirsek alt benliğimize o kadar güzel şeyler siner ve karakterimizi olumlu yönde etkiler. Bir sonraki dersimizde bunu biraz daha açıklayacağım. İyi günler diliyorum.